Evet beyler, yeni Discord sunucumuz açılmıştır. Hepiniz davetlisiniz. Ee, videonun altında açıklama linkini tabii ki de bulunacaktır, haberiniz olsun. Şöyle hemen bir e, bilgilerine bakalım rollerimize. Yönetici var, bu bana özel. Yönetici, admin, moderatör, YouTuber, V I P, erkek ve kız ayrımı var. Bir de uyarılarımız var, böyle yanlış bir <clears throat> sorgulamadan, kurallarımıza uymadan yaparsınız diye. Kurallarımız da burada hemen yazıyor. Okumadan geçmeyin derim. Sunucu merkez davetlidir. Bekliyorum herkesi.
Oğlum.
Sen sal.
Oğlum.
Ay.
Oğlum.
Isn't it lovely? All alone, heart.
Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber C S G O'da korku haritasının ikinci bölümünden tekrar devam ediyoruz. Beyler, haritanın amacı biz burada bir çıkış yolu arayacağız. Yani on on beş dakika video sürecek. Kanka pardon bu arada, kusura bakma. Başlatıyorum o zaman.
Başla kardeşim.
Tamamdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Herhalde başlamıştır. Kapıyı açarsan.
Yani.
Yok başlamadan.
Bismillah.
<laughs>
Niye oğlum?
Şimdi başladı işte. Bu arada kanka, kanka bu arada şey diyeyim.
Kanka ses çok.
Geçen oyundan oyundan sesini kıs. Oyundan sesini kıs. Benim sesim gitmemiş video çünkü.
Hmm.
Hı?
Bekle o zaman kanka.
Ne oluyor oğlum? Bir ses var. Oğlum nefes sesi var.
Kanka yirmi yirmi ikiye aldım.
Hı hı. Sen onda mı ne?
Bismillah.
Kanka kanka. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir ses var. Ses var ses var ses var. Ay ne yapıyorsun lan? Apo öldün. <laughs>
Kanka kırıldı. Vallahi ilk kez oynadığımız çok belli oluyor belki.
Gel gel. Bu arada arkadaşlar bu haritayı ben de bilmiyorum. Bakayım şuradan gideceğim ben. Onun satayım. Sesler çok şey değil mi Apo? Apo ben şurayı deneyeceğim.
Kanka yok ya.
Apo gel gel buradan galiba.
Nereden?
Evet gel buradan gel. Şuradan.
Şuradan mı?
Hı, bak aynı şöyle gel. Ananı satayım bu ne?
Ben gireyim önden, sen sal.
Oğlum.
Ay. <laughs>
Çocuğu. Orada ileride biri var Apo. Apo orada biri var.
Oğlum ters yürüyorum, çaktırma.
Ya ters gitme abi, düz gitmen lazım. Görmelerim onu
Beni attı o, beni attı o. Beni dur lan gel. Kimsin oğlum, ben C R oyuncusuyum lan yedi yıldır, hayırdır. Gel V S.
Bir dakika bir dakika. Dikkatli gitmemiz lazım bak çok korkunç. Aç kapıyı.
Kanka önümü görmüyorum, nasıl dikkatli gitmemi bekliyorsun?
Arkanda kapı var. Aç. Eyle.
Ben kapıyı görmüyor musun?
Bir yere girdim.
Ha.
Dur.
Bitti mi lan?
<laughs> Yok yok bitmemiştir. Biraz bekleyelim.
Kanka biri az S'ye bassana bir bakayım açılacak mı ön taraf, gözükmüyor şu an.
<laughs> Kanka hiçbir şeye basamıyorum şu an.
Ciddi misin?
Şu an sıkıştık birbirimize, biliyor musun?
Ha, kafanı sol tarafa doğru kay- kaydır biraz. Ha tamam, gözüküyor kanka.
Ya öldürme kanka.
Pardon <laughs> pardon.
Ne oluyor ya?
Ne yapacağız kanka?
Kanka o adam öldü mü ya?
Bitti mi oğlum?
Yok yok bitmemiştir oğlum, bu kadar korkuyorum. <laughs>
Ne yapacağız?
Ne bileyim. Bu müziğin bitmesini bekleyeceğiz herhalde. <clears throat> Aha bitti. Bitmedi.
Kanka ne bakıyoruz lan biz burada? Bir de ayıptır sorması niye iç içeyiz?
Değil mi?
<laughs>
Arkada arkada kapı var yok mu ya?
Yok kanka hiçbir şey yok. Vurma lan.
Öldür beni. Öldür beni. Sen devam edecek misin bakalım?
Ha yürüyorum kanka ben şu an.
Yok. Tamam. Bekle. Ha, şöyle çık geliyorum.
Yaklaşmıyorum kanka, ben ödüm bokuma karışacak şimdi. Müzik durdu kanka, ben bak. Ben çıkıyorum kanka.
Dur dur geldim geldim dur.
Ha, geldi mi?
Aa geldim. Hı hı.
Uçarak geliyor. Aman abi.
Mecbur bunu yapmam lazım. Hadi gel devam edelim. Onu satayım.
Ya ikidir çıkıyor.
Oğlum. Oy çok oy çok korktum. <laughs> E, yine sıkıştık kanka, nokta biraz. Şöyle gel. Hı. Tamam tamam.
Tamamdır kanka.
Kanka şimdi ne yapacağız biz burada? Aha şurada adam var, gel. Gel gel onun yanına gidelim. Oğlum bak sen bizi çok korkutuyorsun. Senin o kafanı var ya oğlum. Oğlum gel la biz. Oğlum sen. Oğlum neyse. Şu, şuraya gidelim kanka gel. Şu eve geçelim. Önden geç ya, ben çok korktum. Bayağı geldi bana ya. Oğlum.
Kanka artık korkmuyorum oğlum o an nedense. Oğlum ben evde...
Kanka.
Hah.
Çok fena korktum bu arada.
Dur lan.
Gel gel bir şeyler arıyoruz. Yok buradan oraya gidilmiyor. Yok atlanmıyor.
Kanka gel yukarı gidelim. Gel gel beni takip et.
İşte tamam geliyorum. Map'in tek sıkıntısı hani yavaş gitmemiz.
Harbi ya.
Hı hı. Ayarlar, ayarlar da ayarlarlar illa. Tamam kitap var. Aldım.
Ben şu an hiç... Kanka ekran parlaklığını açabiliyoruz mu? C S G O'da.
Bilmiyorum açabilirsin.
Görüntü.
Şurada merdiven var lan.
Parlaklık.
Evet şurada merdiven var. Şuraya çıkacağız.
Tamamdır.
Şuraya çıkacağız. Ha gel. Ucundan atla. <laughs> Aferin. Şurada merdiven var. Ona tutunacağız. Kanka o taraftan şu arkaya doğru atla. Orada bug var. Ben çıkıyorum yukarı.
Bekle oğlum, bana göster.
Tamam gel gel. Heh. Kanka oraya merdivene atlama bak.
Kanka.
Benim olduğum yere atlamaya çalış şuraya. Merdiven var ya orada. Şuraya atlamaya çalış. Tamam. Geç devam et.
Ee.
Tamam devam et. Buradan devam edeceğiz herhalde. Bu tarafta bir yol yok. Oğlum. <laughs>
Kanka şimdi söveyim mi sövmeyeyim mi?
Çok korktun değil mi? <laughs> Hadi gel bekliyorum, önden gideceğim ben.
Tövbe tövbe ya.
Hmm, kitabı alacağım ben, gelme gelme. Aldım kitabı. Ha, ne oldu lan şimdi? Yo burası açılmadı. Bir şey mi atladık acaba? Kitapları aldın eminsin değil mi? Bir şeyler falan aldığını. Hmm. Ya oğlum bence her şeyi aldık. Kapı açılmadı.
Dördüncü blok lazım kanka bu kitap.
O senin ananı var ya. <laughs> Oğlum burada bir şey lazım ki atladık bir şey bence. Aldım ya, kitabı aldım bildiğim ben.
Ben aldım kanka.
Aha.
Ben aldım.
Tamam açıldı gel. Tırstım abi bir şey yaptım diye.
Yok kanka.
Apo.
Efendim. Gel kanka beraber önden gidelim. Her zaman beni önden sokuyorsun.
Oğlum ben bu koridora girmem ha.
Gel.
<laughs> Kapat kapat, daha gitmeyelim bir yere. <laughs> Kapının önüne.
Oynarız kanka bunları.
Ananı sikeyim. Apo gel.
Gir lan.
Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Gitmeyelim oraya, gitmeyelim. <laughs> Gel gel. Yavaş yavaş.
Gir oğlum.
O adam yardım mı istiyor anlamadım ki.
Ne bileyim, bana mı soruyorsun?
Ulan sikeyim. <laughs> Gözümü kapattım yine korktum ya.
Kanka ben şey aldım. E, İngiliz anahtarı.
Tamam. Onu mu açacağız? E yap. Yok bu değil. Hı, şunu etkinleştir. Kanka canım azaldı. Tamam kanka sakın vurma bana bu arada. Bir vurdun öldüm ha. Ha şimdi aç bunu. Evet açıldı. Hı, korkuyorum şey çıkacak diye. Anlamı.
Kapıyı açtın hor.
Orası. Oğlum o kim? Açma, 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 açma. Ekrana tükürdüm hep. Apo gel. Apo neredesin? <laughs>
Yani <laughs> korkma oğlum ya. Ne oluyor lan?
Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Oğlum. <laughs> Alperen ne oldu kanka?
Enderman a-
<laughs> Gel gel.
Wow.
Havaya çıkıyorsun zaten. Aha. Hayda. Hayda. Geri gel. Geri gel. Bir şey olacak, bir şey olacak, bir şey olacak. Ne olacak?
Artık korkmuyorum oğlum nedense.
Senin kameran olsa ben kamerayı görürdüm.
Bitti mi?
<laughs> Bitmiş kardeşim. Onların sesi ben başladım. Bir daha hiç yemem yani korkuyu ben. Çöktüm burada. Ay kanka. <laughs>
Ben şimdi bu kadar mıydı kanka?
Evet.
Ciddi misin?
Ondan